Ayaklanmanın doğum yeri el değiştirdi. Suriye'de Esad'ın kaleleri bir bir düşüyor. Suriye rejimi, güçleriyle yirmi yedi Kasım'dan bu yana çatışan ve Halep, Hama kent merkezinin kontrolünü ele geçiren Heyet Tahrir Şam, yani H T Ş'nin başını çektiği rejim karşıtı gruplar, Humus ilinde şehir merkezine girdi. Suriyeli muhalifler dün iki bin on bir ayaklanmasının doğum yeri olan Dera'nın kontrolünü ele geçirdiklerini ve Şam'a yaklaştıklarını söyledi. Muhalifler şu anda Şam'a yaklaşmak için Suriye Devlet Başkanı Beşşar Esad'ın güçleriyle kuzey ve güney olmak üzere iki yönden savaşıyor. Dera, Suriye ayaklanmasının iki bin on birde başladığı yer. Suriye Savunma Bakanlığı cumartesi sabahı itibarıyla muhaliflerin Dera'yı kontrol ettiğini henüz doğrulamadı veya reddetmedi. Suriye'nin güneyindeki Dera'da bir grup öğrencinin on beş Mart iki bin on birde okul duvarına "Ey doktor Beşşar Esad, şimdi sıra sana geldi" yazmasıyla halk hareketleri başlamıştı. Dera, iki bin on iki iki bin on sekiz döneminde muhaliflerin hakimiyetindeydi. İran destekli gruplar ve Rusya'nın askeri müdahalesiyle yeniden güçlenen Esad rejimi, Haziran iki bin on sekizde bölgeye kara saldırısı başlattı. Güney Operasyon Odası olarak bilinen yerel isyancı savaşçılar, Cuma günü geç saatlerde yaptıkları açıklamada, güçlerimiz Dera şehrinin tamamının kontrolünü ele geçirdi ve mahallelerini tarayarak kurumlarını ve hükümet ofislerini güvence altına almaya başladı, dedi.
الله أكبر. مبارك يا حجي، مبارك مبارك
Hama'nın muhaliflerin eline geçmesinin ardından önceki gece binlerce Suriyeli, Humus'tan ülkenin Akdeniz kıyısındaki yerleşim birimleri Tartus ve Lazkiye'ye gitmeye çalıştı. Humus-Tartus yolunda yoğun bir trafik gözlemlenirken yerel kaynaklar, Şam'da yaşayan Rus subay ve ailelerinin de kenti terk ederek Lazkiye'ye geçtiğini aktardı. The Wall Street Journal'ın haberine göre Mısırlı ve Ürdünlü yetkililer Esad'a ülkeyi terk etme ve sürgünde hükümet kurma çağrısı yaptı.
Suriye Dışişleri Bakanı Bassam Sabbağ da ülkesinde devam eden saldırılara tepki göstererek kınadı. Fransız haber ajansı A F P'nin haberine göre Sabbağ, Suriye'de şu anda olan her şey bölgeyi bölmeyi ve siyasi haritayı yeniden çizmeyi amaçlıyor ifadelerini kullandı. Öte yandan muhaliflerin başkent Şam'a dayanmasının ardından Esad'ın İran dini lideri Hamaney ile görüşmek üzere Tahran'a gittiği iddia edildi. The Wall Street Journal gazetesi hakkında İran'a gittiği iddiaları olan Suriye Devlet Başkanı Beşşar Esad'ın Cuma günü itibarıyla Suriye'de olduğunu belirten bir haber yaptı. Suriye güvenlik yetkilileri ve Arap yetkililerine dayandırılan haberde Esad'ın çocuklarının ve eşi Esma Esad'ın geçen hafta Rusya'ya gittiği yazıldı. İngiliz Telegraph gazetesi ve Arap basınından bazı kaynaklar da Esad'ın eşi ve çocuklarının Rusya'da olduğunu haberleştirdi. V S C'nin haberine göre Esad'ın kayınbiraderleri ise Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Mısır ve Ürdün yetkilileri Esad'ı ülkeyi terk etmeye ve muhalefeti de içeren geçici bir konsey kurmaya çağırdı. Suriye Geçici Hükümeti Başbakanı Abdurrahman Mustafa, Suriye halkının Şam'a yürüyüşe başladığını belirterek Esad bu saatten sonra yapabiliyorsa canını kurtarmaya baksın dedi. Mustafa'nın açıklamalarından satır başları şöyle. Biz iki bin on dörtten bu yana siyasi çözüm çağrısı yaptık. Türkiye'de defalarca bu çağrıyı yineledi ama Esad uzatılan elleri reddederek bugünkü durumu kendisi yarattı. Şimdilik sahada herkesin istediği oluyor ama Suriye'de sivillere bir zarar gelmemesini ve devlet kurumlarının yapısını muhafaza edebilmeyi umuyoruz. Rejim güçlerine yönelik operasyonların yanı sıra terör örgütü P K K Y P G'ye yönelik harekatın da süreceğini belirten Mustafa, Tel Rıfat'ın ardından Menbiç'te kontrolün sağlanması için hazırlıkların sürdüğünü söyledi. Bizim temel planımız terör örgütünü Fırat'ın batısından temizlemekti. Bunun için de hazırlıklarımızı yaptık diyerek Menbiç'e yönelik bir saldırı hazırlığı olduğunu vurgulayan Mustafa, rejim çekildiği bölgeleri P K K'ya devrediyor. Bu anlamda bizim için rejim ve P K K terör örgütü aynı saftadır. Esad'la mücadele ederken P K K terör örgütüne alan açılmasına müsaade etmeyiz ifadelerini kullandı.
Terör elebaşı Salih Müslim'in H T Ş, Suriye Milli Ordusu'ndan daha uzlaşmacı sözleriyle ilgili de değerlendirmede bulunan Mustafa, terörist Müslim doğru bir tespit yapmış. P K K bir terör örgütüdür ve Suriye'yi bölmektedir. Biz de bu teröristlerle mücadelemizi sürdüreceğiz ve uzlaşmayacağız, dedi. C N N International'a Suriye'den konuşan yerel bir aktivist grup Suriye'nin Dürzi dini azınlığından savaşçıların ülkenin güneyinde Esad rejimine karşı mücadeleye katıldığını söyledi. C N N'in haberine göre Dürziler, muhaliflerin Cuma günü daha önce hükümet karşıtı yeni bir isyan başlattığı Dera vilayetine komşu olan güneydeki Süveyda şehrinde savaşıyor. Suveyda yirmi dört isimli grup, C N N'e isimleri Onurlu Adamlar Hareketi ve Dağ Tugayı Birliği'nin olan iki yerel Dürzi grubun birkaç başka grupla birlikte muhaliflerin safına katıldığını söyledi. Dürzi savaşçıların katılımı Güney Suriye'de hazırlanan taarruzu destekleyebilir yorumu yapan C N N'in haberi şöyle devam ediyor. Dürzi topluluğu tarihsel olarak Esad karşıtıydı. Fakat Suriye rejimi sürekli olarak Süveyda şehrini büyük askeri hareketlerden izole etmeye çalıştı. Nüfus Suriye, Lübnan ve İsrail'e yayılmış durumda ve aileler genellikle bu üç millet arasında bölünmüş durumda.